Oğlum serinlemeye mi geldin? Yoksa kıskançlıktan mı geldin? Ha? Neden geldin oğlum? Babanı mı kıskandın? Ondan mı geldin?
Kıskançlıktan.
Yoksa serinlemek için mi geldin?
Ya da bunun için mi? Çıkarcılık için mi?
Hangisi oğlum? Yoksa gün içinde hiç yanımıza uğradığın yok. Hep keyiftesin oğlum. Sevmeyelim mi seni? Sevdirmek istemiyorum. Nasıl seveceğiz? Böyle mi? Böyle. Tamam oğlum. <laughs> Tamam, sen kendini sevdir tabii. Ara.
Çakıl. Çakıl.
Ne yapıyorsun anneciğim? Baba bak bak.
Şşt.
Tamam oğlum.
Şımarma. Şımarma.
Benim oğlum şımarık değil. Çakıl bırak anneciğim.
Çakıl bırak. Çakıl. Çakıl ne yapıyorsun?
<laughs> Suçunu da bilir, yaramazlığını da bilir.
Daha ısırdığını görmeyeyim.
Sevdirmek istemedi kendini.
Sakın. Duydun mu? Yapma bir daha.
Hadi gel oğlum, burada serinliyordun. Gel bir tane. Gel anneciğim gel.
Gel ısırma.
Gel anneciğim. Gel oğlum.